Evet, İnsan Genom Projesi. İnsan DNA'sını haritalandırmak ve anlamak amacıyla yapılmıştır. DNA görev alan her hücremizin ne yapması gerektiğini bilgisini taşır. Ve bütün bu talimatlarına da genom denir. Diyorlar ki eğer bunu anlayabilirsek kontrol altına alabiliriz. Gelecek nesile daha kusursuz genler aktarabiliriz. Tabii yaşam stili ve çevresel faktörlerin etkisi var. Hani ona göre şekillenen bir anlayış var. Bu şekillendirmeyi de öğrenebiliriz diye düşünüyorlar. Biliyorsunuz doğa bazen ilginç bir şekilde kusurlu olanın hayatta kalmasına göre programlandığı için, yani mutasyonla. Hani bunu, yani onu öngörmek çok mümkün değil. Aslında burada bir ders var. Doğanın garip bir işleyişi var. Ama bilim adına bu çalışma tabii yapılmalıydı. 2003'te bitirildi ve insan genlerinin 21.300 kadarı ortaya çıkarıldı. Şu kırmızı olan da dosyalar oradalar. Bu bilginin kullanılması için yeni teknolojiler geliştirmeye kadar geniş bir hedefe kapı aralanmış oldu tabii bununla birlikte. Tohumlama, biyoteknoloji ve ilaç geliştirme de kullanıcı düşünse de daha fazla alanda kullanmaya girişildi. Ya da böyle bir fikir geliştirildi. Besin üretiminde mesela GDO dediğimiz genetik değişmiş besinler, faydalı bakteriler, enzimler falan böylece ortaya çıktı. Hastalıkların keşfedilmesi, özellikle genetik olanların engellenmesi, test ve ilaç geliştirme amaçlı gibi alanı genişletildi. Biyoarkeoloji, antropoloji, insan göçleri ve evrim süreci ile ilgili verilere ulaşmada kullanılabileceği, işte endüstride enerji üretimi, zehirli atıkların azaltılması, yenilenebilir kaynakların geliştirilmesi de falan kullanılabileceği düşünülüyor. Aslında güzel düşüncelerle başlanılan çalışmalar bazı kötü sonuçlar doğurmuş ya da doğurabileceği düşünülüyor bu projenin. Mesela kişi ileride yakalanacağı hastalığı önceden bildiği için umutsuzluğa kapılıp mesela kendine bir zarar verebileceğinden.
mesela yakınlıyor. Bilinmesi pek istenmiyor. Aslında birden çok genin etkisi oluşabileceği için hani hastalık önceden bilemiyorsunuz. Bir hastalığa neden olan gen taşıyan herkese de hastalık ortaya çıkmayabiliyor. Yani bunlar da var. Yani bunlar pek bilinemiyor açıkçası. Hastalık dedektörü olarak mesela 70'li yıllarda ABD'de bir sağlık şirketlerinin çoğu Akdeniz anemisi testini zorunlu koyuyor. Ve bu testi yaptırmayan da pozitifse sigortalanmıyor gibi böyle bir kullanılmış. Sonra ayrımcılık gibi göründüğü için ortadan kaldırılmış yani. İşverenler de böyle bir test yaparsa hastalık olan herkesi yani almazsa iş verimi düşebilir. Ya bundan da pek biraz endişeleniyorlar. Üstün zekalı nesli yaratma gibi uygulamalar var. Bazı sperm bankaları zeka yönünden üstün olan erkeklerin kini topluyor, üstün zekalı kadınlara veriyor. <laughs> Mesela öjeni denilen bir şey var. Üstün bir ırk yaratma. Sonuçta bütün şeyleri yok edeceksek olumsuzlukları muhteşem bir şey ortaya çıkacak. Aslında mantıklı. Üstün ırk yaratma, insanları genetik özelliklerine göre ayırarak toplumu ıslah etme anlayışı var. Yani böyle de kullanılabilir. Alkolizm, madde bağımlılığı, saldırganlık, suça yatkınlık gibi toplumsal sorunları genetik olarak düzenlenebilir. Amniyosentez, embriyodaki hastalıkların, bozuklukların saptanması veya tedavisi amacıyla kullanılabilir. Cinsiyet önceden planlanabilir. Şu an tabii yok, sadece bir düşünce olarak. Mesela biyolojik ve kimyasal silah olarak da kullanılabilir diyorlar. Kullanılmaz ama çok meyilli yani bir alan. Eğer ailenizde bir hastalık varsa bunu öğrenebiliyorsunuz. Ama yine şu soru akla geliyor. O zaman en güçlü, en zeki, yakışıklı olanlar türesin. <laughs> Diğerleri hani o olmasın gibi böyle bir şey oluyor. Yani doğanın işleyişine müdahale gibi bir şey oluyor. Etik mi diye insan düşünüyor tabii. Yani genetik bilgilerin kontrolü kimlerde olmalı? Buna kim karar vermeli? İşte insanlar arasında ayrım olur mu? Hangi genetik prosedürler uygulanması gibi çok sorusu var cevaplanması gereken. Bu kadar. Tabii. O ne?